Evet arkadaşlar, bir video daha yapalım dedik yoldayken hazır. Yani bu video aslında yakıt için olmalı bence. Yani o şekilde düşündük. Yani Hyundai Tucson N Line paket aracımızın 2022 model 180 beygir 4x4 akıllı 4x4 sistemine sahip olan bu aracımızın yakıtı hakkında biraz konuşmak istedik. Yani şu an aracı tüm asistanlarıyla birlikte çalışır duruma getirdim. İşte şerit takibidir, sürücü asistanıdır falan. İşte bir de aynı zamanda adaptif hız sabitleyici vesaire, onu da soktum işte devreye. 123 ile yani şu an devam ediyoruz yolumuza. Yolda fena değil, kalabalık da değil çok. Yani dedim videoyu alabiliriz. Evet, şimdi yani aracım şu an 4000, yani oradan kameradan sabitleyebilecek miyim bilmiyorum ama şöyle göstereyim. 4705 4706 kilometrelere geliyor. Yani bu aracı işte alalı 2 ay falan oldu. Tabii hep kullanıyoruz. Hoşuma gidiyor kullanmakta çünkü keyif veriyor, uzun yolda yormuyor. İşte bu tarz sürücü asistanları da olduğu için devrede hiçbir şekilde bir şey yapmanıza gerek kalmıyor ekstra. Yani frenine varınca kendisi yapıyor zaten. O şekilde tabii bunu her yerde yapamazsınız. Bu biraz daha yol buna müsaade etmeli. Yani sıkışık trafikte bunu yapmanın bir anlamı yok. Zaten kendisi de devreye girmez. Girse de sıkıntılı olur. Daima sensörler başlar ötmeye vesaire. Neyse, yani 4700 kilometredeki bir aracın yani yakıt olarak baktığınız zaman yani şu an çok tatmin edici rakamlar yok. Yani kalkıp da böyle 5-6 falan yakmıyor. Zaten Hyundai'nin şöyle anlatayım, yani Hyundai'nin bu modelinde, bu benzinli 4x4 versiyonunda yani böyle bir şey zaten yok. Onu söyleyeyim. Yani kalkıp da veri olarak size 5-6 yakar demiyor zaten. Yani onu da söyleyeyim. Şunu bir sollayalım. Bu arkadaş az önce uçuyordu. Şimdi yavaşlamış. Anlamadım. Neyse. Sürüşünü yapsın düzgün şekilde. Evet, yani demek istediğim bu. Yani Hyundai'nin kendi yani sitesinde vesairede zaten 5-6'lık bir yakıt göstermiyor. Bu bir de benzinli bir araç. 180 beygir, akıllı 4x4 sistemine sahip. İşte tabi diferansiyeli de kilitleyip komple 4x4 de yapabiliyorsunuz. O avantajınız da var ama tabi yakıt da buna nazaran artıyor. Mesela şu an ben 123'e sabitledim. Tabi yani 98,5 Kilometrelik, yani şöyle göstereyim. Bir yolum var. İşte 9.8, 9.7'lerde gidiyorum. Ama şöyle bir durum var. İşte sınır kapısında çok rolantide çalıştı araç vesaire, bekledi. Yani 123'te kalkıp zaten ne yapıyor burada? Ya arkadaş ya. Yemin ederim kaza sebebisiniz yani. Kimse kusura bakmasın da yani bu tırlar yok yani, yok. Gerçekten insana kaza yaptıracak seviyede bazen sürüşler gerçekleştiriyor. Ya yorgunsan çek kardeşim yani, kullanma ya. En sağdan öyle tır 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 gitmenin bir anlamı yok yani. Sonuçta bu yolda hız limiti var. Sen kalkıp da yani burada 60'la gidemezsin yani bu yolda. Böyle bir şey yok. O zaman 4'lülerini yakacaksın 60'la gidiyorsan. Hayret bir şey ya. Neyse. Yani demek istediğim şu an yakıt 123 ile falan giderken bu şekilde devam ediyor. Çok da böyle işte daha 7-8'ler falan görülmedi ama yani muhakkak görülecek. Ha, bu hızlarda görmedim. Yoksa 7-8'leri bu araç hiç görmedi mi? Tabii ki gördü. O ayrı bir konu. İlla ki görüyor. Ama 80-90'la giderken daha çok düşük hızlarda bunu görüyoruz. Yani düşük tüketim miktarları görüyoruz. O şekilde söyleyeyim. Ama böyle 120'nin üzerine çıktığımız hızlarda artık yakıyor yani. Ki ben eko moddayım şu an bir de. Ama şöyle bir durum var. Bu aracın yani yakıt durumu çok değişik çalışıyor. Şöyle atıyorum yani 140 ile 150 ile gitsem emin olun yani 11-12 falan yakar yani. Fazla yakmaz. Yani 150 ile falan ayarlayayım ya hatta 160'a ayarlayayım. Hani yakacağı maksimum 11-12'dir. Yani kalkıp böyle 13-14'ler falan filan öyle bir şeyler yok. Yani hızlı gittiğiniz zaman yakıt <laughs> nedense daha az oluyor. Ben onu anladım. Bilmiyorum, ileriki zamanlarda eğer aracımızı yani satmayıp kullanmaya devam edersem yani eminim daha da düşük, yani 120 ile de gitsek işte böyle 9.7'ler 9.5'lar falan görmeyiz. Daha düşük rakamlar göreceğimize eminim ben. Çünkü araçlar zamanla açılıyor. Yani 4000 kilometrede 5000 kilometrede bir aracın hemen düşük ya hani düşük tüketim işte yakmasını vesaire yapmasını beklemeyin. Yani İlla ki dizeller, mizeller veya işte çok küçük motorlar, yani onlar belki daha farklı çalışabilir. Ama bu tarz işte 180 beygirlik 275 Nm torkluk işte 4x4 tabiri caizse yani bu şekilde çalışan bir araç yani kalkıp da 5-6 yakacak hali de yok. Onu da söyleyeyim. Ya zaten ben bunu bile bile aldım. Çünkü yani 4x4 kullanma isteğim vardı. Hem denemek istiyordum. Yani sonuçta 4x2 işte önden çekişli, arkadan çekişli, arkadan itişli hatta.
Öyle söyleyeyim. Yani araçlar kullandık. Dedim ki bir kere de böyle olsun. Yani Hyundai Tucson bir aile aracı bence. Tabii ki hızlı yapabilirsiniz. İşte uzun yollar vesaireler 10 numara yani sizi götürüyor. Ama aslında yani ailenizle de, yani atıyorum eşiniz, çocuğunuzla da çok rahat seyahat edebilirsiniz. Yani bagaj hacmi vesaire konusunda zaten hiçbir şekilde sorun yaşamıyorsunuz. Yani arka diz mesafesi falan zaten oldukça geniş, oldukça yani fazla. Yani böyle hani keşke işte şöyle olsaydı böyle olsaydı diyebileceğiniz araçta ekstra bir durum yok. Onu söyleyeyim. Zaten keşkeleriniz varsa o zaman daha yüksek miktarlar vereceksiniz. İşte daha üst kademedeki, daha üst segmentteki belki de araçlara bakacaksınız. Ama yani ben bilmiyorum, daha önceki videolarımda zaten söyledim mi bilmiyorum ama yani zaten Mercedes bir araç kullanıyordum. C kasa, C200D, AMG paket 2018 işte modelli bir araçtı. Yani ondan buna geçtim. Yani bana hiç keşke dedirtmedi. Mercedes'ten buna geçmeme rağmen. Yani gayet de memnunum. Evet, yakıt konusunda dediğim gibi belki bir tık daha iyi olmasını bekleyenler olabilir. Ama ya zamanla motor da zaten açılacak. Yani 7-8'ler vesaireler bunları görmek bence mümkün. Özellikle Eco modda. Hadi normal ve spor modda bunu tamam göremeyebiliriz. Zaten spor modda zaten çok zor çünkü yani inanın spor modu aldığınız zaman bu 180 beygirlik 275 Nm torkluk bu araç yani direkt şaha kalkıyor diyebilirim. Yani bunu direkt bu şekilde hissettiriyor yani, yok yani bunun başka bir cümlesi yok. Yani yakıt konusunda da dediğim gibi zaten çok yakıtı düşünenler bu şekilde 4x4'te bir araç almasın. 4x4 olup da yakmayan bir araç zaten yok. Hangi aracı alırsanız alın. Yani Peugeot'un da gidip 4x4'ünü alsanız, ki bildiğim kadarıyla şu an yok herhalde 3008'de ve 5008'de 4x4 seçeneği yok. Olsaydı zaten ben bunu alırken belki onu da değerlendirebilirdim. Yani onun dışında ya Citroen C5'lere bakıyorsunuz, işte Aircross'lara. O da 4x2 önden çekişli bir araç. Yani onun dışında bu segmentte işte Qashqai var. O zaten 4x4. CVT şanzıman var onda. Ama Hyundai mesela Tucson'lar, yani Hyundai markası kendi şanzımanını üretiyor, yapıyor. O yüzden yani şanzıman konusunda falan CVT'yi belki sevmeyenler olabilir. Yani ben bilmiyorum. Ben kullanmadım. Bir şey diyemeyeceğim. Ama Civic'ler, Honda'lar, işte Japon arabaları daha doğrusu bu CVT şanzımanı artık baya baya kullanıyor. Yani sınırsız işte vites dediğimiz bir isimlendirmesi var.
Bu şekilde. Ya onların da ne kadar yaktığını bilmiyorum. Yani kalkıp da Qashqai'nin şu an yani bundan az yakacağını düşünmüyorum açıkçası. Sonuçta o da 4x4 bir araç. Bundan az yakmaz. Yani 4x4 olarak tabii şimdi Toyota'nın RAV'ları falan var. Onlar da artık gerçi plug-in işte elektrikli muhabbetlere döndüler. Ya onlar da kalkıp da çok az yakmıyor. Onu söyleyeyim. Hem 4x4 olup da hem de dediğim gibi bu şekilde az yakan yok. Şimdi Toyota'nın araçları çıkacakmış. Toyota'nın yani SUV klasmanında aracı çıkacağı söyleniyor. Ama o ne kadar yakar verilerine bakmadım. Ona bakmak lazım tabii. Yani bu segmentte aklıma gelen başka araç SUV olarak ve 4x4 olarak başka gelmiyor sanki. Yani Mercedes'in evet GLC'leri var. Yani en yakın işte ya da GLB'si var. Aynı şekilde GLB de 4x4 versiyonuna sahip. Hem 4x2 hem 4x4'e sahip. Onlar da hem 7 koltuklu hem 5 koltuklu şekilde de satışa sunuluyor. Yani mesela ona baktığımız zaman ya o da kalkıp da 5-6 yaktıracak hali yok. Onu söyleyeyim. 4x4 için konuşuyorum bu arada. Yani GLC zaten direkt 4x4 olarak sunulan bir araç. 4x2'si yok benim bildiğim kadarıyla GLC'nin. Hele yenilerinin şu an işte GLC 300'ler falan var. Onların zaten kesinlikle 4x2 işte hem böyle akıllı 4 öyle bir şey yok zaten onda. O da kalkıp da yani böyle 5-6 yakmaz. Onu da söyleyeyim. Evet, tatmin eder, etmez değil. Onlar sonuçta güzel araçlar. İşte Audi'nin düşündüm. Audi'nin yani Q3'leri zaten onlar zaten şey ne o 4x2 yani. Onlar zaten önden çekişle ya da arkadan mı bilmiyorum ama SUV'lerde herhalde arkadan çekiş yok. Hatırladığım kadarıyla. Yani bu şekilde bu segmentte böyle aynı ayarlarda baktığım zaman mesela BMW'nin X1'i var. Onu da şimdi söyleyeyim aklıma gelmişken. Yani X1 hatta bir ara ben de çok baktım. Ama hem yani Hyundai Tucson'dan hem daha pahalı bir araç fiyat olarak. Ben baktığım zaman da öyleydi. Şu anda da öyledir herhalde. Yani bundan daha ben şu an ucuz olduğunu düşünmüyorum. Hem önden çekişli bir SUV. Yani hem donanım olarak baktığınız zaman yani X1 için konuşuyorum. Yani Hyundai Tucson'dan çok çok geride yani donanım olarak.
Hani ben aracı gördüm, gittim. Yakından da aynı şekilde gördüm, test ettim. Oturdum içine. Yani evet, arka diz mesafesi falan ya, tatmin eder mi? Edebilir ama yani içi, yani iç alanı, iç hacmi arabanın bagaj hacminden hariç içteki kısmı konuşuyorum. Yani baktığınız zaman yani en iyi şekilde değerlendirme konusunda bence Tucson çok çok önde. Yani yakıt olarak X1'ler nasıl yakıyor bilmiyorum. Sonuçta 4x2, yani bundan az da yaksa ya, hakkıdır derim, çıkarım yani. Sonuçta 4x2 bir araç 4x4'ten muhakkak daha az yakacaktır. Evet, yani kısa video çekme taraftarı oluyorum ben ama işte maalesef böyle bazen dilim yani düşüyor, ağzım düşüyor. Konuştukça konuşuyoruz. Aklıma geldikçe ben de sohbet ediyorum. Umarım yani böyle sizin için de evde dururken diyeyim ya da videoları izlerken keyifli oluyordur. Kimseye rahatsız etmiyorumdur. Yani teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Yani kanalıma gelip videomu değerlendirdiğiniz için. Yani şimdilik böyle olsun. Ama dediğim gibi yakıt konusunda Tucson'lar yani 4x4 araç bandında nezdinde bakarsak kesinlikle mutlu edecektir. Mutlu etmez diye bir şey yok. Evet, teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepinize kazasız belasız günler diliyorum.